Antalya'dan sevgili Altan Klima bu fotoğrafları bana yollayıp Samsung marka klimanın kompresörünün patladığını ve bu konuyla ilgili de sizleri uyarmamı rica ettiği için bugün Fethiye'de Anadolu Teknik sevgili Oğuzhan dostumuzu bir ziyaret ettim. Kendisine durumu izah ettim ve sizleri uyarabilmek için gömlek ıslanması nedeniyle paslanan ve çürüme yapan kompresör ve likit tankına dair bana bir örnek gösterip gösteremeyeceğini söyledim ki şu an izliyorsunuz. Bu konu ile ilgili aslında kompresörün olması gereken şekli bu. Klima bakımlarının zamanında yapılmaması, evinizde topraklamanın zayıf olması veya hiç olmaması gibi nedenlerle bu tarz problemleri yaşayabiliyorsunuz. Yine sevgili Oğuzhan'ın bu konu ile ilgili yaptığı bilgilendirmeye göre kompresörlerin terlemesinden kaynaklanan yine böyle bir suyun o gömlek nedeniyle atılamama durumu, bunun özellikle topraklamanın zayıf olması nedeniyle elektrolize dönmesi ve evet kompresörlerin içerisinde oluşan yüksek basınç nedeniyle zayıflayan gövdeden patlaması yönde bilgileri edindik. Sizlere paylaşmak istedim. Bakımlara ve topraklamaya dikkat.